Şehir İYİ Parti İl Kongresi gerçekleştirildi.
Evet.
Çekişmeli bir kongreydi, heyecanlı bir kongreydi ama sorunsuz bir şekilde sona erdi.
Evet. Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz kongreyi?
Valla ben çok başından beri mahalle delege seçimlerinden ilçe kongrelerimizin hepsinin çok demokratik olarak gerçekleştiğini biliyorum. Ben Seçim İşleri Başkanı olarak da bütün Türkiye'deki illeri takip ediyorum. Bu takipte zaman zaman bazı aksamalar olsa da mesela Eskişehir'imizde hiçbir kimse karışmadı. İlçelerimiz kendi ilçe başkanlarını seçti ve hemen hemen bütün ilçelerde rakipliydi. Hani demokrasi parti içinde içselleşmesi için demokrasinin, bir demokrasi kültürünün, Türkiye'de unutulan demokrasi kültürünün siyasi partiler tarafından uygulanması çok önemli. Biz bunu gerçekleştiriyoruz İYİ Parti olarak. Bugün de il kongremizdeydik. İl kongremizde iki aday, ikisi de bizim çok değerli arkadaşımız. Birisi zaten şu anda halen mevcut il başkanıydı. Seçimle bunu, yani atanmıştı, seçimle artık il başkanı şeyini, ünvanını rahatlıkla almış oldu. Her iki arkadaşımıza da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Eskişehir örnek, diğer siyasi partilere de örnek olabilecek bir kongre gerçekleşti. İnsanlar çok heyecanlıydı. İnşallah diyorum 2023 seçimlerinde de Millet İttifakı olarak, İYİ Parti olarak bu ülkede demokrasinin ne olduğunu sandıklarda milletin iradesine sahip çıkarak milletin hiçbir oyunun zayi olmadan o sandıktan çıkacağı sonuçlarla 2023'te, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında Türkiye'ye parlamenter demokratik sistemi tekrar getireceğiz. Onun için uğraşıyoruz. Çocuklarımız için, gelecek nesillerimiz için çok daha güzel bir Türkiye. Herkesin rahatlıkla kendini ifade edebildiği, emeğinin karşılığını aldığı ve milletimizin, Türk milletinin daha ileri gidebilecek, milletin refah seviyesine ulaşabileceği bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bundan hiç kuşkum yok. Özellikle gençlerin çok iyi takip ettiğini ve bu gidişata gençlerin oylarıyla son verileceğine de inanıyorum. Tabii ki kadınlarla birlikte. Biz öyle bir kadın da hareketiyiz aynı zamanda.
Ben de orada bir paraf açarak şunu sorayım.
Evet.
Bir kadın genel başkan.
Evet.
Şimdi siz burada bir genel başkan yardımcısı kadın olarak buradasınız. Bir kadın il başkanı ve salonda da kadınların fazlaca hem delegasyonda hem yönetimde olduğunu gördük.
İl başkanı oldu. Evet. Fazlaydı. Evet, vardı. Evet.
Siyasette kadın ve İYİ Parti.
Hah, çok güzel.
Şimdi <laughs> diğer siyasi partilere baktığımızda, özellikle AK Parti'ye baktığımızda kadınlarla iktidar oldular. Ama biz kadınları iktidar yapmak istiyoruz. O yüzden yollardayız. Kadınların olduğu siyasette, yani bunu gözlemleyerek, yaşayarak görüyoruz. Yani kadınlar yönetimlerde daha çok olduğunda daha güzel kararlar alınıyor. Yani erkekle kadın bir arada olduğunda, çünkü kadının kendine göre özellikleri var. Duygusal zekası ayrıdır, sorumluluk duygusu ayrıdır. Aynı zamanda problem çözücülüğü vardır. Çünkü her şeyde problem çözen ülkemizde kadın olduğu için kadınların ve erkeklerin bir arada olduğu yönetimlerde çok daha güzel kararlar alınıyor, çok güzel faaliyetler yapıyor. Allah kadın sayısını siyasette arttırsın diyoruz. Bizim biliyorsunuz kotamız var zaten. %25 kotaya bugün de uygulandı. İki listede de hem üst kurulda hem de yönetimde %25'ten fazla kadın vardı. Ki bu inşallah belli bir süre sonra %50'ye çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani cinsiyet kotası erkek veya kadın fark etmez. Neticede dengeli olduğu takdirde kadın erkek sadece siyasi hareketlerde değil, devlet dairelerinde de, üniversitelerde de ve toplumun her türlü kültürel ve sosyal faaliyetlerinde kadınların dengeli olarak hem çalışma hayatı hem de işte sosyal hayatında bu dengeyi sağladığında toplumda çok şeylerin düzeleceğine inanıyoruz. İnşallah <laughs> 100. yıl ülkemizin ikinci yüzyılı Cumhuriyet'te, Cumhuriyet'in değerleri, ilkeleri, kuruluş felsefemize uygun bir şekilde yeniden çocuklarımızın, gelecek nesillerimizin aydınlığı olur diye düşünüyorum. Biz çok inançlıyız bu konuda ve inançlarımızı, hedeflerimizi yerine getireceğiz. Sadece hedefimiz bu ülkenin iyi olması. Hakça, hak, hukuk ve adaletli bir şekilde bu ülkenin yönetilmesi. İnşallah bunu sağlayacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun milletçe diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Kolay.